Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü içeriğimiz, elimizde avucumuzda bir tane 4 dönümlük bir tarlamız var. Tarlamızın sınır tespitini yaptırıyorum. Onda kime yaptırıyoruz? Dutlar Harita Mühendisliği ne yaptırıyoruz? Hem Gümüşhacıköy'de şubesi var hem de Merzifon'da şubesi var. Arkadaşlar şeyimize bir numarayı diyorlar ama bakalım göreceğiz bakalım ne kadarlık güzel şey yapıyorlar. Bekleyip görelim bakalım arkadaşlar. Hem de nasıl bir tarla şeyi yapılır, yer tespiti yapılır, onunla alakalı hem de bir video çekilmiş olur. Arkadaşlar nasıl çalışıyorlar hem onlara bakarız yani. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz abi.
Ne şimdi bu burayı sınır burası mı?
Evet, köşe sonrası.
Direkt bizim tarlanın sınırı buraymış arkadaşlar. Ha bak gördün sen de çekerek gel oğlum. Şu elimize de kireci bağlayayım. Ha. Güzel güzel. Hadi noktalara göre mi gidiyorsunuz? Yani şuralardan el çekme yok. Arkadaşlar ellerinde yani tapu kadastrosunun verdiği noktalara karşılık şey yapılıyor. İşlem yapılıyor. Yani kafana göre ben şuradan çekeyim, şurayı da bir ölç deme şansına sahip değilsin yani. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu terazi alarak mı yapıyorsunuz?
Tabii. Sözcü var.
Ha sen işaret veriyorsun. O zaman kirece hiç gerek yok ya. Dayı?
Dök kirecini.
Sen bilirsin ha. Dökebilirsin yani kirecini.
Dökersen dökersin.
He.
Ama dökmene gerek yok kireci. Hiç bence dökme.
Ya olsun olsun, renklilik olsun, güzellik olur.
Zaten dur.
<laughs>
Nereye çıktı sen?
Bak.
Gördün mü Serkan?
Lan arkadaş bizim tarla neredeymiş ya?
<laughs>
Ta nerelere çıkmış?
Köşe direğe boya dedi.
Köşe direği.
Görüyor musun?
Direkt koşu direğe.
Şurada size ait bak.
Evet.
Ben oraya şimdi tel örgü çeksem oraya mı çekmem gerekecek?
Şimdi şöyle gidiyor. Tam kuyunun içine.
Aynen. Ya içeriden de çekebilirsin.
He.
İnsana kalmış.
Kazık çakmaya gerek yok diyor.
Yok.
Direğe işaretledi ya.
Kazık sökülür ama o direkt sökülmez.
<laughs> Ya be.
Üstten gidelim. Bak tam şeyde.
Şöyle.
Çalların içine geliyor tam. Bu kıyıyı temizlersin Serkan sen.
İyi. Bir şeyler yapacağız bakalım ya, ne yapabiliriz. Önce bir tel örgüyü alalım da. O ne lan? Aman dayı, tarlaların, adamların tarlalarına girme. <laughs>
Sen verdin.
Bu şeyde kaldı, altta kaldı.
Şurada.
Şuradan atlayabilirsin sen.
Sen amca her zaman dedin ya şeyin altından çıkar diye.
Ben sana verdim.
Evet, Serkan.
Hı? Direkt içeriye mi çıkıyor?
Onun dibine şey boya at dedi o ağacın dibine.
Mehlebi hep boyat.
Kireç döksün.
İçeri mi?
Kuyuları temizleyeceğim Serkan.
Orayı temizlememiz lazım şey. Dayı biz orayı bir kazık çakalım yani.
Yok, başı sökülecek o zaman.
Değil mi?
Onları biz keseriz herhalde.
Oraya kazık girmez abi.
Dur ben.
Ağacın kökü var.
Kazık girmez.
Ben onu bir yine bir çakayım da şuraya. Onu keseriz biz sonradan. Ah. Şöyle. Hadi nereden yanaşılmıyor ki? Heh. Buraları biri kesmiş amca, bir şeyler yapmışlar burada lan.
60 değil mi aslında? Sen tebeggüyü açmadan buraları temizlemek lazım.
Buranın odununu almış amca.
Odun alın.
Odun almış amca.
Bir yerden bırakın, bir yerden alın.
Neresi değil mi?
Temizleyeceğim. Televizyon çekmeden önce temizleyeceğim. Mecbur temizleyeceğim. Adam televizyon çekemez buraya.
Yani
Çekme ihtimalin yok.
Sıfır yani çekme ihtimali. Çünkü
Çekmeyi bırak, çakma ihtimalin bile yok. Bir metre içeride.
aha şu şeyin koku herhalde.
ben çakayım abi, siz yine çünkü adam belki şu bostan sahibi geliyor adam.
Tamam. Ya gelsin kireç dökeceksin ya.
He, nereye döküyor?
Burada ağaç var ya kalında.
He.
Onun dibine at kireci abi.
Tamam. Orasıdır yani.
Evet.
Eriğin gibi değil mi?
Evet, eriğin
Aha şu.
Ha o.
Evet.
Heh.
Topat ha.
Sokakta onda.
Tamam.
Bunu hemen ayak çekmemiz lazım.
Buralarda yok değil mi?
Yok buralarda.
Tamam.
Bir en son çaktığımız nereye çaktık?
Heh. Orada onun doğrusuna mı çıkacağız?
Yani oradan onun doğrusuna geliyor.
İp çekersin oraya değil mi gerekirse?
En son nereye çaktık? Aynen.
Oraya çakıyorsun gazı, buraya da çakıyorsun, ip çekiyorsun, ipin geldiği yer doğru.
Oradan zaten şu sınırın oralara çaktık daha iyi.
Ondan sıkıntı olmaz. Peki.
Ha, oradan doğrusuna çıkacak şimdi iyi.
Acaba balya niye yapmadın?
Daha önce yağmurda tutulmuş.
Yağış yok artık ya.
Değil mi?
Şimdi şöyle.
Heh.
Sen buraya tel çekeceksin ya.
Heh.
Teli mahkeme sonucuna göre çek bana sorarsan. Çünkü niye?
Heh.
Adam mahkemeye kazanır. Üst mahkemeye verip itiraz etme hakkın var.
Heh.
Yani onu yapabilirsin.
İtiraz edeceğim yani bunun doğrusuna adam çıkması gerekiyor.
İşte mahkeme neye karar verir, nasıl verir? Bilmiyorum. Var mı bunlar aşağı?
Tabii.
Ellerini çekti.
Burada doğrusuna geliyor şöyle.
Hı hı. Bundan kaç. Bunlar doğrudur zaten genelde.
Zaten yolun üstüne Serkan bak aha.
He?
1, 2, 3 metre.
Yol zaten adamlar açmış çoktan.
Zaten hiç bizim buraya çıkmadan direkt şeyden gidiyor zaten.
Adamlar zaten çoktan yolu açmış sana da sen farkına bile dönmüşsün yani.
Oradan bir kazık verir misin kardeşim?
Tabii ki evet.
Kazık versene orada.
Tabii tabii.
Bu şimdi böyle doğrusuna mı gidecek buraya?
Yok oradan
Ha şey, şu yanlamaya dön olacak.
Tabii tabii.
doğrusuna gider herhalde gidiyor. Şimdi nasıl gidiyor? Genel olarak.
Ne oldu yere? Şuraya geçelim.
Şuraya girecek.
Şimdi tam üstüne geliyor.
Haber noktası.
Eski bağ yerleri ya buralar. Bağ yer olduğu için küçük noktası vardır.
Gel.
Burayı nasıl yapacağım amca? Bu sınırın üstü.
Nokta zaten yapılı.
He?
Kepçeyle düzeldim.
Hepsi önemli.
Bizim köy
Bilmiyorum ki.
Dinlediğin bir adamı bulacağım dedi. Gideceğim.
<laughs>
Sanayide şey çektirdik ya.
Önce adamı bulacağım. Sonra adam buraya götürecek.
Mustafa'nın çektirdiği çekiyor.
Adam buraya gelecek.
Oradan da fiyat alacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, sınır tespitlerimizi yaptırdık. Böyle biraz bir saçma sapan bir video oldu yani. Pek de hoşuma gitmedi ama sonuçta ben daha fazla farklı şeyler olur diye bekliyordum. Hani konuşuruz, bir şeyler yaparız, şöyle olur, böyle olur. Şu şekilde harita mühendisleriyle onlar da hiç alakadar olmadılar ama olsun, yine de böyle bir video oldu. Tarlamızın sınırını en azından tespit etmiş olduk yani. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.